Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün gebelikte sık görülen rahatsızlıklar ve alınacak önlemlerden bahsedeceğiz. Öncelikle 1. trimester, 2. trimester, 3. trimester'in ne olduğunu açıklayacağım. Şimdi gebelik 3 trimesterden oluşmakta. İlk trimester dediğimiz gebeliğin ilk 3 ayını kapsamakta. İkinci trimester ilk 3 ayının aydan sonraki 3 ayı kapsamakta. Üçüncü trimesterde en son 3 ayı kapsamaktadır dedik. Birinci trimesterde görülen rahatsızlıklarımız vardır. İşte bulantı, kusma, burun tıkanıklığı, burun kanaması, yorgunluk, sık idrara çıkma, üriner sistem enfeksiyonu, göğüslerde hassasiyet, pityalizm ve vajinal akıntıda artma görülmektedir. Bulantı kusma, gebeliğin 2-12. gebelik haftaları arasında bulantı kusma görülmektedir. Aşırı kusmaya bağlı olarak da özellikle 14. gebelik haftasına kadar devam eden kusmalarda hiperemezis gravidarum tablosu gelişmektedir dedik. Ve aşırı kusmaya bağlı olarak çoğul gebelik ya da mol gebelik oluşabilmektedir dedi. Yani bir belirtisidir. Bulantı kusma için önerilerimiz bulunmakta. Hastayı rahatsız edici, pardon, gebeyi rahatsız edici kokulardan uzak durması gerekmekte. Yağlı, aşırı baharatlı yiyeceklerden kaçınılmalıdır. Sabah uyandığında bir dilim ekmek ya da tuzlu kraker yemeli. Sıvı besinlerle katı besinleri aynı anda almaktan kaçınması gerekmektedir dedik. Burun tıkanıklığı, burun kanaması yani epistaksis dediğimiz. Şimdi burun mukozası östrojene duyarlı olduğu için gebelikte hafif hiperemik ve ödemlidir ve bunun sonucunda burun tıkanıklığı, burun kanaması meydana gelmektedir dedik. Bu problem çoğunlukla tedaviye cevap vermeyebilir dedik. Bu yüzden soğuk hava buharı, tuzlu burun damlaları yardımcı olmaktadır ve burun spreyleri kullanılması sakıncalıdır. Sık idrara çıkma, büyüyen uterusun mesaneye yapmış olduğu baskı nedeniyle sık idrara çıkma durumu yaratmaktadır. Ancak önerilerde mesela sık idrara çıkma durumunu azaltmak için asla sıvı kısıtlaması yapılmaması gerekmektedir. Ayrıca idrar kaçırma yani idrar inkontinansı durumlarında da Kegel egzersizleri yapılmalıdır. Abdominal rahatsızlığa geldik. Abdominal bölgede basıncın artmasından dolayı abdominal ağrı dediğimiz yani karın ağrıları görülmektedir dedik. Öneri olarak uterusun fundusu üzerine nazikçe bir basınç uygulanabilmektedir. Yorgunluk dedik. Mesela özellikle gece idrara çıkma durumu yorgunluk yaratmaktadır. Bu yüzden gebe kadın uyku düzenine dikkat etmeli ki ayaklarını uzatarak dinlenme yapabilir. En iyi dinlenme pozisyonumuz da Sims pozisyonudur. Memelerde hassasiyet, östrojen ve progesteron hormonuna bağlı olarak meme ucunda ağrı, sızlama gibi duyular hissedilmektedir. Kadında aşırı bir meme ağrısı, acısı duyuyorsa soğuk uygulama yapabilir. Ayrıca destekleyici sütyenler kullanılmalıdır.
Üriner sistem enfeksiyonundan bahsedeceğiz. Dedik ki üriner sistem enfeksiyonu da progesteronun düz kasları gevşetmesi nedeniyle üreterlerde dilatasyona, mesane tonusunun da azalmasına neden olmakta ve böylece üriner sistem enfeksiyonu oluşmakta. Bu yüzden sık idrara çıkmak bu sorunu önlemeye yardımcı olmaktadır dedik. Bunun dışında palmar eritem dediğimiz gebelikte kadınların avuç içlerinde kırmızı kızarıklık tarzında yapılar oluşmaktadır dedik. Bu yüzden kişinin alerjisi olduğu yemek ve yiyecekten kaçınması gerekiyor. Kolostrum akıntısı vardır. İşte memenin petlerle desteklenmesi, ondan sonra ılık suyla yıkanması gibi. Pityalizm de aşırı tükürük salgısına bağlı olarak meydana gelmektedir. Sakız çiğnemek ya da sert şeker emilmesi bu durumu götürmektedir. Vajinal akıntıda artma görülmekte. Ancak vajinal akıntı berrak sıvı renktedir dedik. Şimdi de gebeliğin 2. ve 3. trimesterinde görülen rahatsızlıklardan bahsedeceğiz. Mide yanması, iştahta artma, ayaklarda ödem, variköz venler, gaz hemoroidler, konstipasyon, sırt ağrısı, kas krampları ve yorgunluktan. Mide yanması özellikle dediğimiz gibi uterusun yapmış olduğu baskıdan dolayı da meydana gelmektedir dedik. Ve bu durumun özefagus mukozasında yanma, irritasyon hissi yaratıyor ve böylece bu his yukarıya doğru yayılmaktadır dedik. Bazen ağızda kötü bir tat bile bırakabilmekte. Öneri olarak aşırı yemek yememek, az ve sık beslenmek, her gün yeterli miktarda sıvı almak, en az 6-8 bardak sıvı almamız gerekmektedir. Yağlı kızartılmış yiyeceklerden kaçınılmalıdır. Yatmadan önce herhangi bir şey yiyip içmekten kaçınmak gerekmektedir dedik. İştahta artma dediğimiz gebelik süresince hemen her zaman görülebilmektedir. Kişinin bazı yiyeceklere karşı bir ilgisi duyulmakta ki biz buna pika yani aşerme adını vermekteyiz. Ayaklarda ödem, ödeme neden olan faktörlerimiz vardır. Uzun süre ayakta durmak, uzun süre oturmak, kapiller permeabilitenin artması, alt ekstremitelerde venöz dönüşün engellenmesi ve sıcak hava durumlarında ödem gelişebilmektedir dedik. Gaz dedik. Gebelikte gaz görülmesinin nedeni büyüyen uterusun bağırsaklara yapmış olduğu neden ve hava yutulmasıdır. Gazı önlemek için de gazlı yiyecek ve içeceklerden uzak durmak gerekmektedir. Bunların dışında hemoroidler vardır. Gebelikte hemoroidler görülmekte. Bu yüzden sıcak oturma banyoları tercih edilebilir. Variköz venler vardır. Zaten variköz venlere neden olan da ileri anne yaşı, obezite durumlar variköz venlere neden olmakta. Bacaklarda kramp oluşmakta, sırt ağrısı vardır. Karpal tünel sendromu, Braxton Hicks kontraksiyonları, baş ağrısı, solunum sıkıntıları görülmektedir. Baş ağrısına da soğuk uygulama yapılabilir.
Ayşegül.